Merhabalar. Bu videoda ekranınızda, bilgisayarınızda kullandığınız herhangi bir programın tamamının veya bir kısmının ekran görüntüsünü nasıl alıp Word belgesine eklersiniz bunu göstereceğiz. Bunun bir klasik eski yöntemi var. Bir de Word'ün yeni sürümlerinde eklenmiş olan bir özelliği var. Şu an gördüğümüz ekranı komple mesela bilgisayar Word belgesine eklemek istiyoruz. Klavyemizde print screen ya da PRT-SCR diye bir düğme olur. Ona bir kere bastığınızda şu an ekran görüntüsünü almış olur bilgisayarınız. Ekranınızın fotoğrafını çekti. Herhangi bir yere gidip yapıştır dediğinizde bakın ekran görüntümü komple alıp buraya getirmiş oldu. Bunun içinden istediğim yere alıp kırpıp kullanabilirim. Daha önce kırpmayı göstermiştim. Şuradan kırp dediğimde örneğin şu ekle sekmesiyle ilgili bir materyal hazırlıyorum veya sınav sorusu hazırlıyorum diyelim. İşte şu düğme ne işe yarar gibi bir şey diye bir soru hazırlıyorum diyelim. Bakın ekran görüntüsünü alıp kırptım. Daha da kırpabilirsiniz. İçinden sadece bir düğmeyi de alıp kullanabilirsiniz gibi. Bu print screen düğmesiyle olan da ikinci yöntem de Word'ün yeni sürümlerinde olan ekle ekran görüntüsü düğmesidir. Şu an bir penceremi açayım aktif olarak. Bakın programım aktif ya. Onun ekran penceresini direkt kopyalayacağım. Tıkladım. Direkt buraya geldi. Şimdi bunu istediğim gibi kullanabilirim. İstersem tamamını, istersem kırparak. Bu artık bir resim. İstediğim gibi kullanabilirim. Bu çok kullanışlı bir araçtır. Print screen düğmesi de aynı işi görür. Ekran alıntı aracı da aynı işi görür. Word'ün içindeki bu belge, bu düğme de aynı işi görür. Aralarında bir fark yok.